Müdür bey, bugün okula yeni bir öğrenci gelecekmiş. İsmi Memati Baş. Çok belalı bir çocuk diyorlar. Mehmet Bey, biz ne belalar gördük. Bize vız gelir tırıs gider. Biz herkesi adam ederiz. Ben uyarımı yapayım da müdür bey, nasıl davranacağınızı siz daha iyi bilirsiniz. Okula giriş yaptığı anda direkt benim yanıma gönderin. Neymiş neyin nesiymiş öğrenelim bakalım. Peki müdür bey, olur. Gel. Demek meşhur Memati Baş sensin. Niye böyle mafya babası gibi giyindin geldin oğlum okula?
Seni hiç alakadar etmez.
Bak evlat, bu okulda sorun istemiyorum, tamam mı?
Müdür bey, biz sorun çıkartmayız. Biz sorun çözeriz. Eğer benimle bir sorununuz varsa onu da çözeriz.
Bak evlat, uyarıyorum seni, benimle tehditvari konuşma. Beni tehdit etmeye senin çapın da yetmez, yaşın da yetmez. Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım konuşuyorum, ya anlarsın ya da her günün disiplinde geçer.
Müdür, ben serseri değilim. Senin disiplinle korkutacağın öğrencilerden hiç değilim. Bak bakalım gözlerime. Disipline gitmekten korkan gözler görüyor musun? Aramızda bu konuşma hiç geçmemiş sayıyorum. Bundan sonra ben geldiğimde ayağa kalk.
Bir efsaneye göre garip yaratıkların yaşadığı bir diyarda garip yaratıklar yatmadan önce yataklarının altında Memati var mı diye kontrol ederlermiş.
Oğlum hadi gidip mezarına yatsana, saat kaç oldu?
Babacım, mezarımda yatağımın altında Memati var, çok korkuyorum.
Oğlum ben sana kaç kere söyledim, Memati diye bir şey yoktur.
E peki o zaman Memati diye masallarda anlatılan korkunç varlık ne?
Oğlum adı üstünde masal işte, Memati diye bir şey yoktur. Hadi git yerine yat bakalım.
Vay, okula yeni gelen sensin demek ki. Ne oldu dostum, bir sorun mu var? Sorun yok dostum, sakin ol, sadece bir şeyi merak ettim. Bu duruş kaç parayla oluyor onu merak ettim. O parayla olmaz be gülüm. Zamanında o kadar çok paltosuz gezdik ki vücudumuz eğik kaldı, içimiz dik. Sevdim seni koçera. Ya herkes senden bahsediyor, herkeste bir tedirginlik. Kimsin sen bakalım? Kimine göre yalanım, kimine göre falanım. Herkes rahat olsun, adamına göre adamım. Bak dostum, kim olursan ol, sana tavsiyem benim yanımda ol. Benim yanımda olmazsan karşımda olursun. Karşımda olmayı sana tavsiye etmem. Birincisi ben kimsenin yanında olmam, herkes benim arkamda olur. İkincisi ben lollipop muyum lan senin yanında olacağım? Dostum bundan sonra arkanı kolla. Bak dostum, illaki köpek olacağım diyorsan sadakati öğren, havlamayı değil.
Evet arkadaşlar, kitaplarınızın 72. sayfasını açın. Memati sen kitap, defter, kalem, kağıt hiçbir şey getirmemişsin. Neden getirmedin?
Seni hiç alakadar etmez.
Senin bildiğin kadar benim unuttuğum vardır hoca. O yüzden kitaba gerek yok. Kalemi de sadece birilerinin üzerini çizeceğim gün getiririm. Evet arkadaşlar, dersimize başlayalım artık. Buraya oturmama izin verdiğin için teşekkür ederim. Benim adım Bilal. Seninki de Memati herhalde. Çok enteresan bir isim. İlk defa duydum. Ölüm demek. Anlamadım. Enteresandan sonra bu geliyor. Anlamadım. Öğretmeni derste acayip kapak ettin. Öğretmen ne yapacağını şaşırdı ama ha. Var ya, dün gelmiş olsaydın okula kavga vardı. Yan sınıfta Kekeç Faruk var onunla. Çıkışta teke tek kavgaya çağırdı. Şerefsiz adi köpek kalleş korkak 20 kişiyle gelmiş. Ne oldu peki? Ne mi oldu? Allah'tan ki biz 30 kişi gitmiştik. Aynen ya, teke tekmiş. Ah! Bir daha okula ödev yapmadan geldiğini görmeyeyim. Seni var ya o zaman eşek sudan gelene kadar döverim. Geç otur yerine tembel teneke seni.
Nuri Hoca, bu çocuğu sen şimdi neden dövdün?
Ödevini yapmadan gelmiş Memati okula, görmüyor musun? Ödev yapmazsa, ders çalışmazsa ne olacak? Sınavlarda başarısız olacak ve sınıfta kalacak. Bu dayak onun aklını başına getirir. Onun iyiliği için dövdüm onu.
Demek onun iyiliği için dövdün onu. İyilik yaptın yani. Sana iyilik yapmakla alakalı bir hikaye anlatayım da dinle o zaman Nuri Hoca. Bizim dayıoğlu dediğimiz bir gariban vardı. Köyde tarlada çalışırken. Samana otu bir yere ayırırken samanlar birdenbire alev almış. Tabi bu bizim dayı oğlunun bir yıllık emeği. Hasatı kurtaracak atmış kendini ateşin içine. Duyduk dediler hastanede. Vardık hastaneye. Acile gittik baktık bizim dayıoğlu orada yok. Dedim bu yanık merkezi nerede? Gösterdiler. Gittik baktık orada da yok. Dedim Allah Allah ne oluyor acaba? Dedim cildiye nerede? Gösterdiler. Baktık orada da yok. Ulan bizim dayıoğlu nerede? Morgda mı? Oraya baktık orada da yok. Tam hastaneden çıkacağız. Ortopedinin önünden geçerken bizimkinin sesi. Memati baba, Memati baba. Baktım her yeri alçı içinde. Dedim dayıoğlu bize senin için yandı dediler. Senin her yerin alçı. Bu hal nedir? Her tarafını sarmışlar. Dedi ki yanmaya yandım da dayıoğlu. İmdadıma yetişenler kürekle söndürdüler. O yüzden her tarafım kırıldı.
Nuri Hoca, işte sen de oradaki köylüler gibisin. Yardım etmeye çalışırken başka bir tarafları kırıyorsun. Bundan sonra bir tane öğrenciye bile el kaldırdığını görürsem ben de senin bir taraflarını kırarım.
Efendim abi, beni çağırmışsın. Şu sınıfa gir, herkesten 1 liraları topla, kahvaltı etmeye gidelim kantine. Abi orada Memati var, nasıl toplayacağız 1 liraları? Lan ne olacak, Memati'den mi korkacağız oğlum? İşimize taş koyacak olursa alırız fiyakasına. Peki abi, olur sen bilirsin. Sınıf beni dinle. Necati abi 1 liraları istiyor. Herkes 1 liraları çıkartsın. Ne parası lan bu? Sen karışma bu işe Memati, sınıf biliyor zaten ne olduğunu. Rutin bir şey, her zaman toplarız parayı. Al gülüm ver gülüm. Vermeden alırız, sevmeden bırakmayız. Benim olduğum okulda haraç toplayacak adam daha anasının karnından doğmadı. Sadakaya, zekata karşı değilim. Git Necati'ye söyle, ihtiyacı varsa ne kadar istiyorsa verelim. Ne oldu, topladın mı paraları? Yok abi, Memati işimize taş koyuyor ya. Kimseye para verdirtmedi. Şimdi gösteririm ben ona. Memati, neden işimize taş koyuyorsun? Sen dua et, o taşı ben işine koyuyorum. Kafana da koyabilirdim. Bak Necati, bu okuldan haraç toplayamazsın. Ne haracı ya? Biz haraç toplamıyoruz ki. Biz hizmetimizin karşılığını alıyoruz kardeşim. Ne hizmetiymiş bu? Koruma hizmeti. Peki kimden koruyorsun bu okuldaki öğrencileri? Kimden olacak? Tabii ki kendimden koruyorum. Bak Memati, bu işi güzellikle halledelim. Gel bizim grubumuza katıl, adam gibi işimize bakalım. Adam olmak bir gruba dahil olmak değildir. Bir duruşa sahip olmaktır koçum. Memati, delikanlılık takım elbise giyip tesbih çekmekle olmaz yiğidim. Delikanlı adam önünü ilikler, büyüklerinin elini öper. Eninde sonunda elimi öptürürüm sana. Biz kaç kişiyiz, sen teksin. Boyun eğeceksin lan bize. Beni bir gün boynum eğik görürsen bil ki yere düşen bir şeyi almak için eğilmişimdir. Puh, sana da yazıklar olsun. Kime diyorsun oğlum sen onu? Kimse yok ki orada. Yüzüme bakıp konuşsana. Gölgene söylüyorum. Ona da yazıklar olsun. Seni adam sanmış, peşine takılmış. Lan sen deli misin? Rahatsız mısın? Psikolojin mi bozuk senin? Şükürler olsun ki psikolojim bozuk. Senin gibi karakterim bozuk değil. Ne diyorsun lan sen, ağzını burnunu kırarım. Ah!
Memati, ben sana okulda olay istemiyorum dememiş miydim? Olay çıkartıyorsun, öğrenciyi dövüyorsun, ulan bari usturuplu döv. Üçüncü kattan aşağıya kadar gömüp ondan sonra kantindeki tost makinesinin içine kafasını sokmak nedir ya?
Okulda haraç topluyorlardı öğrencilerden. Gerçi haraç toplayan öğrenciler sizin çırağınız sayılır. Siz de velilerden yardım adı altında haraç topluyorsunuz.
Benimle düzgün konuş. Seni her Allah'ın günü sabahtan akşama kadar disiplinde süründürürüm.
Yalnız şunu da unutma müdür. Her akşamın bir sabahı var.
Memati, sana bir maruzatımız olacaktı. Bu işi çözsen çözsen sen çözersin.
Buyur söyle kardeş.
Okulun kantinindeki ürünler hem kalitesiz hem de çok pahalı. Bugünkü olay bardağı taşıran son damla oldu.
Ne oldu?
Zeytinli poğaça aldık. Zeytini sadece değdirmişler. Kanka, zeytinli poğaça derken bence yanlış bir ifade kullandın. Zeytinle temas etmiş havayla aynı ortamda kısa bir süre bırakılmış poğaça diyecektin herhalde. Aynen, zeytini poğaçaya anlatmışlar sadece. Poğaçaya zeytin fotoğrafı göstermişler, o kadar. Usta poğaçayı açarken içinden zeytin demiş. İşte öyle bir zeytinli poğaça. Poğaça yapılan un kamyonla dükkana getirilirken zeytincinin önünden geçirilmiş. Buğday tarlasında tek zeytin ağacı varmış, öyle bir zeytinli poğaça.
Ya tamam yeter, konuşurum ben kantinciyle. Ulan hem kalitesiz ürün satıyorsun, hem pahalı ürün satıyorsun, hem de kantin leş gibi.
Neresi leş gibi ya?
Şuna bak, içeride hamam böcekleri cirit atıyor.
Hamam böceklerin içeride cirit atması bizim işletmemizin çok temiz olduğunu gösterir. Hamam böceği dünyanın en temiz hayvanı. Yaz Google'a, görürsün işte sen de.
Peki içerideki örümceklere ne diyeceksin?
Yani o yanımda çalışan Salih abinin suçu. Çok yüz veriyor bu örümceklere. Bana kalsa örümcek adam gelse kantinden içeriye adımını bile atamaz.
Neli poğaça var elinde?
Peynirli, patatesli, zeytinli, kıymalı, sade. Ah!
Yalan söyleme lan it, hepsi sade zaten onların. Bundan sonra zeytinli, peynirli, kıymalı, patatesli poğaçaların hepsi düzgün, içi dolu olacak.
O iş beni aşar Memati.
Ne demek beni aşar lan? Kimden alıyorsun sen poğaçaları?
Sevgi Pastanesi'nden. Bu işin başında çok büyük adamlar var. Senin bile baş edemeyeceğin.
Bizim baş edemeyeceğimiz bir şey yok evelallah. Kurdu olmayan dağın köpeği kral olur. Sorun itin havlaması değil, kurdun yokluğudur.
Dikkat et de seni köpeklere yem yapmasınlar yalnız.
Bak dostum, o çakallara haber ver, sürüden ayrıldım, kapabilen gelsin. Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bizim kantin poğaçaları buradan alıyormuş. Okuldaki öğrencilerin hepsi poğaçalardan şikayetçi.
Ben emir kuluyum, bana ne söylenirse ben onu yaparım.
Peki buranın sahibi nerede?
Sahibi benim.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Kafanı gövdenden ayırırım senin.
Buranın sahibi benim ama ben de emirleri yukarıdan alıyorum. Ona göre hareket ediyorum. Kendi kafama göre hareket edemem.
Kim bu lan, kim? Kimden emir alıyorsun? Söyle bana, gebertirim seni.
Asıl söylersen beni gebertirler, söyleyemem kesinlikle. Ama şunu söyleyeyim, o seni bulacak.
Beni bulacak mı?
Şunu söyleyebilirim, bence bu işin peşini bırak, gittiğin yol yol değil.
Sizin gidilmez dediğiniz yollardan ben döneli çok oldu babalık.
Efendim bugün Memati dükkana geldi.
Tamam, her şey planladığımız gibi gidiyor, çok güzel.
Bilal o sakallar ne öyle bir karış sakallı okula geliyorsun sen? Ulan saçınız sakalınız birbirine karıştı, hala şu liseyi bitiremediniz.
Hocam akşam kesmiştim, sabah yine çıkmış, ne yapayım ya, sabah da mı tıraş olsaydım?
O zaman akşam kesme yavrum, sabah kes, bir daha sakallı okula geldiğini görmeyeyim.
Tamam hocam peki, bir daha sakalla gelmem okula. Yalnız kirli sakalı da kendime imaj olarak çok yakıştırdım hocam. Sizce nasıl olmuş?
Vay be, bizim fakirlikten kesemediğimiz kirli sakalımız şimdi zengin çocuklarına imaj olmuş.
Memati, herkes istiyor ki en karizmatik ben olayım. Herkes beni konuşsun. Ortamlarda bir şeklimiz olsun. Tabii senin böyle şeylere ihtiyacın yok. Zaten herkes seni konuşuyor.
Namımızın büyüklüğü dostlarımızın şanındandır. Mercedes'le gezip gözlükle şekil yapmayız. Biz tesbihle gezer, takım elbisemizle havamızı basarız.
Yani Memati ne diyorum biliyor musun? Bıraksan bu işleri, daha gençsin. Hayatını bu yolda heba etmeye değer mi?
Fırtınanın şiddeti ne olursa olsun martı sevdiği denizden asla vazgeçmez.
Ama Memati'cim sen bu işlerin içinde olduğun için bu da sana yalnızlık getiriyor. Kimse etrafında olmak istemiyor senin. Herkes eğer ki Memati'nin etrafında olursan başıma bir iş gelir mi diye korkuyor.
Madem edebiyat dersindeyiz, size bir şiirle cevap vereyim o zaman hocam. Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yalnızdır ama etrafına ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartal yalnız uçar.
Beni neden çağırdın buraya?
Seni buraya çağırmamın sebebi ortak düşmanımızla mücadele etmek.
Ortak düşman mı? Bizim nasıl bir ortak düşmanımız olabilir ki? Sen uzaylılarla, zombilerle, süper kahramanlarla, devletlerle savaşan birisisin ya.
Aynen dediğin gibi hepsiyle savaştım ve de hepsini yendim. Ama yenemediğim bir tek kişi var. O da Memati. Memati'yi yenebilmek için seninle işbirliği yapmaya ihtiyacım var.
Tamam peki, yani sonuçta düşmanımın düşmanı dostumdur. Memati hayırdır kantine çökmüşsün?
Kulağıma bir ses geliyor ya.
Ne sesi geliyor?
Sela sesi geliyor. Senin selan mı okunuyor acaba?
Bak Koçoro, bizim mekanlarımıza kimse çökemez. Ben sana ortak olalım mı demiştim, sen kabul etmedin.
Mekanım mı? Sen benimle biraz daha uğraşmaya devam edersen tek mekanın cehennem olacak.
Çıkışta okulun arkasındaki parka gel, tamam mı? Seninle orada görüşeceğiz.
Nerede lan bu? Bana gel dedi, kendi gelmedi. Korkak tavşan kesin korkmuştur.
Memati!
Vay vay vay. Bu işin altından senin çıkacağını tahmin etmeliydim.
Peki benim çıkacağımı tahmin ettin mi Memati?
Thanos, sen de buradasın. Vay, eski günlerdeki gibi. İyi, kötü ve de çirkin. Hulk, seninle bilek güreşi yaptık. Kim kaybederse yeşile boyanacak dedik. Sen kaybettin ve de sonunda yeşil oldun. Thanos, seninle de bilek güreşi yaptık. Kim kaybederse maviye boyanacak dedik. Sen de kaybettin, maviye boyandın. Bu işi uzatmanın anlamı yok. Yenilgiyi kabullenin ve de buradan defolun gidin. Bizim Türklerin bir lafı vardır. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Ben aynı nehirde iki kere yıkanmam. Sizinle bir daha bilek güreşi falan yapmam. Yenilgiyi kabullenin, dediğim gibi defolun gidin.
Memati, bu sefer bilek güreşi yapmayacağız. Erkek erkeğe çarpışacağız.
Hulk, seni son defa uyarıyorum, ezerim seni.
Memati, seninle işin bittiğinde seni asfalttan zor kazıyacaklar.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take
Bundan sonra adam olmamaya devam ederseniz Amerika'ya gelirim, bütün Avengers'ı yenerim, sonra da Amerika'yı başınıza yıkarım.